Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün yöresel bir tatla sizinleyim. Sadece 250 gram kıymayla çok bereketli bir köfte olan sömelek köftesini hep beraber hazırlayacağız. Köftemiz için gerekli olan malzemelerin listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlk olarak 1 su bardağı köftelik bulguru kasemize alalım. 1 su bardağı sıcak su ekleyip üzerini kapatalım. 5 dakika bekletelim. Suyu tamamen çeken bulguru yoğurma kabına alıp karıştıralım. Orta kısmını kaşıkla açalım. 1 tane yumurta, 250 gram dana kıyma ve 1 çay bardağı irmiği ekleyelim. Damak tadımıza göre tuz, kimyon ve karabiber ekleyelim. Son olarak 2 yemek kaşığı un ve 1 tatlı kaşığı biber salçasını ilave edelim. Bütün malzemeleri eklediğimize göre artık köftemizi yoğurmaya başlayabiliriz. Ortalama 15-20 dakika kadar avucumuzun içiyle eze eze yoğuralım. Köftemizi olabildiğince iyi yoğurmaya özen gösterelim. Köftemizi ne kadar iyi yoğurursak kıvamı da bir o kadar güzel olur. Özellikle haşlarken dağılma riski ortadan kalkar. Yoğurma işlemi tamamlanan köftemize şekil vermeye geçebiliriz. Köftelerin birbirine yapışmaması için tepsimizin tabanına un serpelim. Köfte hamurundan misket büyüklüğünde parçalar koparalım. Kopardığımız parçaları iki elimizin arasında yuvarlayıp şekil verelim. Köftelerin elimize yapışmaması için arada bir elimizi ıslatalım.
Kahramanmaraş'a ait olan bu nefis ve bereketli köfteyi her evde bulunan malzemelerle kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Köfte hamurumuzun tamamı bitene kadar aynı yöntemle şekil vermeye devam edelim. Köftelerimize şekil verme işlemi tamamlandı ve gördüğünüz gibi azıcık kıymayla koskocaman bir tepsi dolusu köfteler hazırladık. Köftelerimizi haşlamak için kaynattığımız suya tuz ekleyelim. Köftelerimizi tencereye alıp haşlamaya bırakalım. İsteğe göre köftelerinizin yarısını bu şekilde dondurup daha sonra pişirebilirsiniz. Köftelerimizi ara ara karıştırarak pişirelim. Pişen köftelerimizi bir kevgir yardımıyla sudan alalım. Ben köftelerimi ikiye bölerek haşladım. Eğer tencereniz büyükse hepsini bir seferde de pişirebilirsiniz. Sıra geldi köftemizin lezzetine lezzet katacak sosunu hazırlamaya. Sosumuz için bir tavaya 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını alalım. Bir tane rendelenmiş domatesi ve bir tatlı kaşığı domates salçasını ekleyelim. Domates ve salçayı iyice karıştırarak pişirelim. Pişmeye başlayan domateslerin üzerine 2 diş sarımsağı ezip ekleyelim. Damak tadımıza göre tuz, pul biber, nane ve toz kırmızı biber ekleyelim. Bu esnada köftelerin haşlama suyundan 2 kepçe ekleyelim. Karıştıralım ve sosumuzu pişmeye bırakalım.
Sosumuz pişerken köftelerimizin haşlanma işlemi de tamamlandı. Hazır olan sosumuzun üzerine köftelerimizi ekleyelim. Köfteler tamamen sosa bulanana kadar karıştıralım. 5-10 dakikada bu şekilde pişirip köftemizin sosunu iyice içine çekmesini sağlayalım. Bir tava dolusu köftemiz hazır ve artık ocaktan alabiliriz. Servis tabağına aldığımız sömelek köftemizi ister bu şekilde sade olarak, ister üzerine yoğurt dökerek afiyetle yiyebilirsiniz. Minik değişiklikler yaparak sizinle paylaştığım sömelek köftesi tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına bir kalp bırakarak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda buluşana dek kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.